Merhaba arkadaşlar, bugün uzun bir süre sonra tekrar bir tier list videosuyla karşınızdayım. Aslında normalde tier listleri bırakmıştım arkadaşlar ama bu videoda birazcık benim bağırışımı dinleyeceksiniz. Arkadaşlar, benim tier list videoları yapmam hani birilerini rahatsız etmeye başladı. Ben de zaten aslında son tier list videomu çekmiştim ve bırakacaktım bayağı. Ama aslında bu videoda hem Security Breach animatroniklerini böyle her konuda bir listeye oturtmak istedim. Çünkü gerçekten onu da istiyordunuz. Hem son tier list videosu olsun hem de arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Benim tier list videosu çekmemin sebebi fazla izlendiğinden dolayı, tabii ki fazla izlendiğinden dolayı hani gerçekten insanlar şöyle söylemeye başladı. Sen de izlenen şeyi yapıyorsun. Arkadaşlar, açıkçası bir şey söylemek istiyorum. İzlenmeyen şeyi mi yapmam gerekiyor benim? Benim mantıken sizlerin sevdiği ve izlemeyi sevdiği şeyleri yapmam lazım. Hani like sayısının fazla olduğu, izlenme sayısının fazla olduğu video ne demektir? Demek ki siz bu içeriği sevmişsiniz ve devamını istiyorsunuz. Ki çoğunuz da devamını istiyor. Harbiden devamını isteye isteye hani yorumların çoğu abi işte şunu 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 yapar mısın liste? En korkunç listesi yapar mısın? İşte jumpscare listesi yapmamı isteyenler bile var hani aranızda. En sonunda da bir kitle oluşmaya başladı. İşte Farlander tier list'ten oluşuyor sadece. Adam sadece tier list yapıyor. Arkadaşlar, siz istediğiniz için yapıyorum tier listi. Normalde hani şöyle söyleyeyim, benim de tabii ki işime geliyor. Hem fazla izleniyor hem yani bana kazancı fazla oluyor. Hem de siz seviyorsunuz. Editi çok kolay oluyor. Mesela ben bu videoda şu an pek bir edit yapmayacağım açıkçası. Sadece ben hani kenara bir yere böyle facecam tarzı bir şey koyuyorum. Tabii aslında facecam olmayan bir facecam, hani o tarz bir şey koyuyorum. Ve videoyu bayağı normal ekran kaydı alıp düşüncelerimi paylaşıp hani sizlerle konuşuyor tarzı, böyle muhabbet tarzı bir video yapıyoruz. Ve siz de bunu beğeniyorsunuz. Bu iki taraflı bir çıkar ilişkisi gibi bir şey hani ben buradan sizin beğenilerinizi alıyorum. Sizin işte güzel geri dönüşlerinizi alıyorum. Siz de bu videoyu izliyorsunuz ve seviyorsunuz, devamını istiyorsunuz. Ben bu yüzden <laughs> çekiyorum bu videoları. Yoksa ben kimseye zorla bir işte tier list videosu izlettiğim falan yok. Tamamen hani bakabilirsiniz izlenme sayılarına vesaire, tier list videolarını sevdiğiniz için ilerliyorum. Yani dediğim gibi tabii ki bana bir getirisi var bu işin. Getirisi yoksa ben hani yani getirisi olmadığı gerçeğini ben burada söyleyemem arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Tabii ki bana bir getirisi var ama ben bunu gidip işte clickbait olsun, sürekli tier çekeyim, tier maker'da dolanayım sürekli. Her şeyin tier listini yapayım. Ya bu tamamen sizin tier list videolarını çok tutmanızla alakalı bir şey. Yani ben istiyorum diye olmuyor arkadaşlar. Böyle bir bağırmak istedim sizlere bugün. Şimdi her konuda böyle bu animatronikleri bir oylamak istiyorum ya da belki de kafama eserse sadece güç konusunda oylamak istiyorum. Video kısa olsun istiyorum çünkü bir sürü video yaptım ve hepsini editlemem <laughs> gerekiyor.
Öncelikle başlayalım Helpy'den. Helpy şu an konu dışı çünkü güç listesiyle başlamak istedim. Blob'a geldik. Blob hani diğer tier listlerde de olmasını istediğiniz bir animatronik. Çünkü şey demişsiniz hep, hani işte Blob olsaydı S'e girerdi, Blob olsa A'ya girerdi falan demişsiniz. Kesinlikle olmalıydı. Ama ben böyle güzel görünen bir Security Breach'i de kapsayan bir liste bulamadım. Kendim yapmam da aşırı uzun sürerdi. O yüzden ayrı ayrı değerlendireceğim. Belki sonraki ilerleyen günlerde ikisini birleştirip başka bir şey yapabiliriz. Blob güç konusunda direkt S'e gireceğini düşünüyorum. Kesinlikle, çünkü hani bir sürü kalıntının birleşiminden oluşuyor. Bir de üstüne gerçekten büyük bir cüssesi var ki FNAF'taki belki de en güçlü animatronik olabilir diye düşünüyorum. Animatronik bile sayılmıyor olabilir ya. Burada bir Baby Staff botu var. Muhtemelen Helpy kadar değildir. Helpy konu dışı diye D'ye koydum. Afton'a geldik. Burn Trap, Spring Trap ne derseniz, Scrap Trap da diyebilirsiniz. Hani ne derseniz artık. Afton bence o kadar da güçlü değil. Sadece hack yetenekleri sayesinde animatronikleri kontrol edebiliyor. Fiziksel olarak hani şu tip olarak pek de güçlü olduğunu düşünmüyorum. Açık söyleyeyim, hani adam yürümekten aciz bence. Hani gerçekten böyle iki odanın arasında bir saatte yürüyor falan. Hani gerçekten artık yaşlandığını düşündüğüm bir animatronik. Bir türlü ölmeyen bir animatronik. O yüzden sadece hack yeteneklerinden dolayı A'ya koyuyorum. Yani şimdi o kadar saydın sövdün niye A'ya koyuyorsun diyebilirsiniz ama hack yeteneği gerçekten yüksek bir yetenek. Çünkü mekanda her şey animatroniklerden ve robotlardan oluşuyor. O yüzden gerçekten işine yarayacağı bir yeteneği var diyebiliriz. Moondrop'a geldik. Moondrop gerçekten bence güçlü bir animatronik. Tabi bunun kadar değil bence. Yani Sundrop'u C'ye koyarım. Çünkü Sundrop zaten hani size saldıran bir animatronik değil. Hani direkt hani amacı bu değil. Ama Moondrop öyle değil. Moondrop bayağı sizi yakalayayım öldüreyim kafasında bir animatronik olduğunu düşünüyorum. Staffbot'a geldik. Staffbot'u aşağı koyuyorum. Çünkü bu bir garson robot. Hiçbir gücü olduğunu düşünmüyorum çok fazla. Sundrop'u da aynı yere koyalım bu arada. Çünkü ikisi aynı animatronik sonuçta. Bu saldırgan olsaydı aynı güçte olacaklardı. Aynı animatronik mi yoksa ikisi de hani birbirine çok mu benziyor bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani aynı animatronik olmaları çok zor ama hani bu tipten nasıl bu tipe dönüyor bilmiyorum. İmkansız gibi geliyor bana. Bence farklı animatronikler sadece hızlı bir şekilde yer değiştiriyorlar gibi düşünüyorum. Geldik DJ neydi bunun ismi ya? Music Man. DJ Music Man bence S olur mu ya? Afton'dan güçlü değil çünkü Afton hack yeteneği var. Bu arada Afton'a S'e koyacağım ya. Ya Blob hariç tüm animatronikleri direkt hackleyip şey yapabiliyor. Mekan içinde değerlendirdiğimiz için de gerçekten güçlü oluyor Afton burada bu konuda. Burada bir iç iskeletimiz var. İç iskeletimiz mantıken Staffbot'lardan güçlüdür diye düşünüyorum ve şuraya koyacağım. Tek zayıflığı ona baktığınızda duruyor ve bayağı bir gizem söylemek istiyorum. Hani Security Breach'te bayağı yapay zekalardan oluştuğu için animatronikler bu iç iskeletleri bayağı anaokulunda eğitir gibi eğitiyorlar arkadaşlar. O alt mekanlardaki çocuk odaları tarzında yapılan yerler iç iskeletlerin aslında böyle hani uyuduğu, uyandığı, eğitildiği, birbirleriyle oyun oynadığı yerler. Bence hani gerçekten çok güzel bir detay olduğunu düşünüyorum. Bayağı animatronikleri insan gibi yetiştirip oradan hani animatronik yapıyorlar. Önce iç iskelet olarak eğitiyorlar. <laughs> Bana bir değişik geldi, size de söylemek istedim. Bu arada Music Man'i neden buraya koyduğumu söylemedim. Ya çok basit sebebi, kocaman, direkt çok fazla, çok büyük bir cüssesi var. Staff botlar ama lanetli staff botlar. Aslında lanetli olmaları çok bir şey değiştirmiyor. Sadece çok fazlalar ve sanırım çukurda oldukları için çok da bir etki yapmıyorlar. O yüzden C'de kalabilirler diye düşünüyorum. Chica'ya geldik. Rockstar Chica diyecektim az daha. Glamrock Chica ortalama B'dedir diye düşünüyorum. Daha da yukarıda olduğunu sanmıyorum. Hani cüsse olarak küçük bir animatronik. Hani normal insan boyutlarında bir animatronik ve birazcık bir tık ince sanki. Normal bir insandan tabii ki güçlüdür. Çünkü bir animatronik, iç iskeleti metalden olduğu için. Ama B'yi de geçeceğini düşünmüyorum. Bir iç iskeletle aynıdır diye düşünüyorum. Bonnie bu tamamen konu dışı. Glamrock Freddy'ye geldik. Glamrock Freddy bence bir tık daha güçlü. Çünkü hani bu demir iç iskelet artı ne bileyim içine bir şeyler koyabiliyor. Zeki ve bence o kadar da masum olmayan bir aklı var. Masum olmayan dediğimde şöyle, hani sıradan bir robot olduğunu sanmıyorum Glamrock Freddy'nin. O yüzden A'ya koydum diyelim. Çünkü hani birkaç iç iskeletle değil de birkaç staff botla falan böyle bir dövüşmüşlüğü falan var. Tabi sonra parçalıyorlar bunu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Mr. Hippo, bunu ben yalanlamıştım öbür videoda, böyle şey demiştim. Sen işte bir tane adam şey demişti yorumlarda. Bir tane kardeşimiz demişti ki abi Mr. Hippo sonu var demişti. Ben de demiştim ki hani o bir mod muhtemelen falan demiştim ama ben bunu unutmuşum. Böyle bir son var. Gazetede böyle Mr. Hippo'nun geldiği böyle meme ending tarzı bir şey. Konu dışı tabii ki burada ama o video için özür dilemek istiyorum. O mod falan dediğim için aslında değil. Gregory'e geldik. Gregory'nin kendisi zeka vesaire bakımından vesaire yani normal bir insandan güçlüye koyardım bence. Ama C'ye koydum. Aslında yani fiziksel olarak normal bir insandan bence daha da güçsüz. Bu arkadaşın robot olduğunu söyleyenler var. İç iskeletinin demir olduğunu ve hani Evan Afton'ın aslında baştan yapılmış hali vesaire olduğunu düşünenler var. Bana değişik geliyor açıkçası. Robot olduğunu sanmıyorum ama evsiz bir çocuk, kesinlikle kayıp bir çocuk ve mekanda kalıyor. Çünkü mekanda Evan'ın diyecektim az daha. Gregory'nin bir odası var arkadaşlar. Hani bayağı bildiğiniz böyle yatıp kalktığı, işte mekanda çaldığı eşyaları koyduğu bir oda var. Mekanda yaşıyor diye düşünüyorum ben. Hani bir evi yok. Bu bayağı bildiğiniz alışveriş merkezinin içinde bir yerde oturuyor. Böyle küçük bir odada şeyi hani yaşıyor. Konuşamadım tabii ki. Burada bir şey var. Take a map var. <laughs> Bu animatronikten ilk geldiğinde korkmuştum gerçekten. Animatronik de sayılmaz. Staffbot bu arada. Aynı normal bir Staffbot. O yüzden çok bir yere koymayacağım ama hani böyle gerçekten çıkıp böyle take a map demesi çok güzel. <laughs> Bence güzel bir detay.
Monty. Monty bence en az Freddy kadar güçlü bir animatronik olduğunu düşünüyorum. Bir kere cüsseli bir karakter. Zeka açısından Freddy kadar iyi olduğunu sanmıyorum. Çünkü dediğim gibi Freddy'nin masum olduğunu düşünmüyorum o konuda. Bu arada sandalyem nasıl gıcırdıyor ya. Sesim duyulmadıysa bir daha söyleyeyim. Masum olduğunu düşünmüyorum. Montgomery Gator'da ya tam anlamıyla bence bir yapay zeka. Tabi Bonnie'yi vesaire öldürdüğünü de düşünürsek aslında güçlü bir animatronik olduğunu düşünüyorum. Hani Bonnie de ortalama bunların tipinde bir animatroniktir diye düşünüyorum. Çünkü erkek bir animatronik olması lazım. Burada çünkü bir erkek tasarımı var. Ya bilmiyorum, şu an linçlemeyin beni. Erkek gibi düşündüm şu an. Hani böyle hani üçgen bir vücutlu olacağını düşünüyorum Bonnie'nin. Ortalama kendi cüssesindeki bir animatroniği yenebilecek kadar güçlüyse bu arkadaş güçlüdür bence. Geldik Vanessa'ya. Vanessa bir insan ama güvenlik eğitimi aldığını düşünüyorum vesaire. O yüzden buraya koyar mıyım ya? Bunlarla eşit midir? Yok, bence bunlarla eşit değildir. Yani güç açısından değildir bence. Bunlar yakaladığında bunu öldürebilir bence. Roxy'ye geldik. Roxy ortalama bence şurada, şuralarda. Hani güçlü bir animatronik olduğunu düşünüyorum ama hani şöyle söylemek istiyorum. Şunu da alalım. Bu kör hali bence Roxy'den daha güçlü arkadaşlar. Çünkü kör olduğu için daha böyle asalak asalak geziyor etrafta, koşuyor falan. Böyle hani iyice deliriyor. Ama aslında mantıken düşündüğümüzde bunun gözleri olduğu için duvarların arkasını vesaire görebildiği için Roxy acaba daha mı güçlü kırık halinden? Galiba daha güçlü. Chica bir tık altta kaldı böyle üvey evlat gibi ama yapacak yok. Hani dediğim gibi Roxy'nin şu hali de hiçbir şey kaybetmiyor bence. A'ya koysam yeridir bence. Burada güvenlik Staffbot var. Güvenlik Staffbot'ta bence çok bir farkı yok gene. Sadece yerinizi açığa çıkartabiliyor. Burada bir kırık Chica var. Tabii ki Chica'dan daha güçsüz olacaktır. Hani adam akıllı koşamıyor bile <laughs> animatronik. Burada Monty var. Kırık Monty. Kırık Monty bence aşırı güçsüz bir animatronik. Bacağı yok animatroniğin. Hani ne hale gelmiş tipe bakar mısınız? Şuradan şuraya gelmiş ya. Bu hala nasıl yaşıyor hiç bilmiyorum bu arada. <laughs> Vanny'ye geldik. Vanny'yi nereye koymalıyım sizce? Vanny'de de bir hack mekaniğinin olduğunu düşünürsek Vanny de S'e gider. Hack mekaniği varsa Vanny'de ki var bence. Kesinlikle o zaman S'e gidecektir. Çünkü dediğim gibi mekanda her şey robotlardan oluşuyor. Ve zihninde Afton var. Dolayısıyla bir tık daha zeki olması lazım. Geldik bu şirin robota, tamamen olay dışı kendisi. Buraya koyacağım. Bunun ismi neydi ya? Neyse geldik Minik Music Man'e. Bu da hani o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Şurada bir animatronik yani bence. Arkadaşlar hani liste bu kadardı. Ama üstüne bir de böyle en sevdiklerim hakkında bir liste yapayım isterseniz. Hani onu da yapmış olalım. Başka yapmayalım bence. Şöyle en sevdiğim animatronikleri şöyle hızlı bir şekilde oylamak istiyorum. Blob'un tasarımını seviyorum ama bence daha güzel olabilirdi. Hani ne bileyim böyle animatronik çöplüğünden bir dağdan ziyade böyle hani ne bileyim hafiften Freddy'ye benzeyen böyle kablolardan oluşan bir ayı olabilirdi mesela. Böyle Nightmare'a benzeyen bir şeyler olabilirdi bence. Hani böyle animatroniklerden oluşan bir dağ ama bu daha gerçekçi olmuş tabii ki.
S'e koyacağım. Çünkü bütün eski orijinal FNAF animatroniklerinin kafaları falan var üstünde. Benim için tabii ki onların yeri ayrı olduğu için tabii ki S'e koyacağım. Helpy'yi seviyorum ya. Helpy B'de dursun. Belki daha üstte, belki daha alta koyarız. Baby'ye benzeyen dondurmacı olan işte bu staff botlardan. Ama Baby gibi dondurma verip öldürmüyorlar diye biliyorum. Umarım öyledir. Afton'a geldik. Afton'ı seviyorum ama Afton'ın bu modelini sevmiyorum. Çünkü şöyle bir şey. Hani Scott Cawthon insanları dinlemedi ve FNAF 6'da Springtrap'in modelini değiştirdi böyle. Hani Afton oldu biliyorsunuz. Scraptrap falan oldu. Bir kolu yok falan. O modeli bence hani genel olarak fanlar beğenmedi. Security Breach'te de eski FNAF 3 modeline döndü hafiften böyle. Hani görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hafiften FNAF 3 modeli ama böyle eskimiş, daha da eskimiş bir tip yapmaya çalışmış. Bence hani bir tık şey yapmış artık. Ben bozdum aga, düzeltmeye çalışıyorum biraz. <laughs> O yüzden modeli açısından ve hani beklediğim o diyaloglar gelmedi. Hani ne bileyim Afton'ın sesini duymak istiyordum. Trailer'da sesini duyduk. Adam oyunda tek bir satır konuşmuyor falan filan. Ne bileyim o kadar yavaş hareket ediyor. Hiç güçlü değil bilmem ne. Sadece hack yeteneği var falan. Beklediğim performansı vermedi ama A'ya koymak zorundayım çünkü Afton. Moondrop'a geldik. Moondrop benim sevdiğim bir animatronik mi? Evet sayılır. B'de kalabilir. Daha üst veya daha aşağı değil. Sundrop'u seviyorum. Sundrop'u yukarı koyacağım. Ses aktörü çok güzel bence. Hani yaşayarak seslendirmiş. Ve hani onun mekanında çalan müzik vesaire. Hani Crash biliyorsunuz orası. Hani Crash'te çalan müzik, o ortama olan uygunluğu, adaptasyonu falan mükemmel olmuş. Burada bir Staffbot var. Dünyanın en basit tipi, D'ye koydum. DJ Music Man var. Bu da benim dilimde artık yer etti böyle. Normal Music Man diyemiyorum. Music Man'i şeye yani çok çok da beğendiğim bir animatronik değil ama dev olması ona bir karakteristik bir özellik sağlamıştır diye düşünüyorum. B yeterlidir. Daha üst veya daha aşağı değil. İç iskelet ne kadar beğenebilirim diyeceğim ama iç iskelet bence gayet güzel dizaynlanmış. FNAF tarihindeki en gerçekçi ve en kaliteli dizaynlardan bir tanesi olduğunu düşündüğüm için B'ye koyacağım kendisini iç iskeletin. Şu robotlar bence C'ye koyabilirim diye düşünüyorum. Hani o ruhları, o çocukların ruhlarını çok iyi temsil etmiş. Belki de içlerinde çocuk ruhları vardır, bilemeyiz. Kim boyamış bunları falan vesaire, bu olayları ortaya çıkarması falan filan bence hoş. Funtime Chica var burada. Funtime Chica'yı seviyorum ya. A'ya koyacağım. Orijinal animatroniklerden bir tanesini yaşattığı için bence A'yı hak eder. Bonnie, yani Bonnie'yi görmedim bile. Bence yani D'ye koyacağım işte olay dışı. Glamrock Freddy, Glamrock Freddy'yi seviyorum ya. Glamrock Freddy'nin ben hala Afton ailesinden biri olabileceğini düşünüyorum. Hani gerçekten masum olduğunu düşünmüyorum yani.
Az önce de söyledim. İçinde kesinlikle böyle tanıdığımız birinin ruhu olduğunu düşünüyorum. Ben ilk başlarda orijinal Freddy'den şüphelenmiştim ama orijinal Freddy öleli ne kadar olmuş? <laughs> Yani çok olmuş. Derken burada Blob'u falan görüyoruz. Bilmem ne teorilere girmeyelim daha çok. Mr. Hippo bir meme olarak C'ye koyacağım. Gerçekten yani şunlardan bir meme olarak C'ye koyacağım. Gregory. Gregory'nin karakter tasarımı hoşuma gidiyor. Ses aktörü bir tık hoşuma gitmedi benim. Onun haricinde güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hani design açısından vesaire bence A'yı hak eder. Bence yakışıklı bir çocuk yapmışlar. Evsiz olması detayları vesaire falan. Freddy ile olan arkadaşlığı, konuşmaları, diyalogları falan çok güzel. Ama dediğim gibi yetersiz. Yani normalde onlar güzel olsaydı, aktörü güzel olsaydı S'e bile koyabilirdim Gregory'yi. Take a Map botu. Take a Map botunu C'ye koyacağım. Hani işte Staff bot, orijinal Staff bot'tan bir tık daha seviyorum yani kendisini. Böyle bir anda çıkıp Take a Map diyor mesela. Map alın, harita alın. Türkçesini bilmeyenler için de söylemiş olayım. Montgomery Gator. Montgomery Gator'ı ben o kadar da sevmiyorum. Bence yerine bir Foxy olabilirdi. Bence. Hani Timsah'tan çok bir Foxy yakışırdı bence. Ya da başka bir şey, ne bileyim, hani Timsah ve bu tip gene güzel. O Dwayne Johnson göndermesi, böyle gözlüğü açıp böyle bir göz kırpması falan bence güzeldi. Sırf o gözlüğü açıp göz kırpmasının sebebine buraya koyacağım ve ses aktörü de bence çok güzel. Toplamda saysan saysan 10-15 tane diyaloğu var karakterin. Çok konuşan bir karakter değil. Hani ne bileyim boss fight'ında bile aynı cümleyi 5-6 kere söylüyor. O hoş değil bence. Kulak tırmalıyor bir süre sonra. Onun haricinde bence güzel bir karakter. Bir de timsah olmasaymış iyi mi? Vanessa'ya geldik. Vanessa bence güzel bir karakter ama gene dediğim gibi oyun yetersiz olmuş bence. Oyunda yetersiz gösterilmiş. O işte psikolojik ses kayıtları vesaire, arka plandaki hikayesi vesaire bence güzel bir karakter. Elizabeth Afton'a benzemesi de, Elizabeth Afton'un hani sanki büyümüş hali gibi olması da bence ayrı bir güzel diyelim. Ne bileyim işte o babasını William Afton, işte babasını William Afton sanması vesaire bilmem ne. Bu olaylar gerçekten güzel olduğu için S'e koyacağım şu an. Glamrock Roxy, direkt Roxanne diye geçiyordu sanırım. Dediğim gibi bence işte Mangle, şuna Mangle, şuna da Foxy koysalarmış, orijinal animatroniklere benzeselermiş daha güzel olur bence. Ama dediğim gibi gene de güzeller. Roxy bence güzel. Çok büyük de bir fan kitlesi var. Yani buraya koyacağım galiba. Burada güvenlik staff botu var. En aşağı koydum gitti. Çok saçma olduklarını düşünüyorum. Çünkü gerçekten bazen yakalanmadığım halde beni yakalıyorlar vesaire. Ne bileyim aynı yerde güvenlik botlarının sürekli dönmesi falan bana saçma geliyor. Hani gerçekçi bir oyun olsaydı direkt kameralardan ve sensörlerle hani ne bileyim bir güvenlik yani kurulabilirdi. Neden böyle teknolojisi gelişmiş bir yerde 3-4 tane güvenlik robotu böyle fenerle geziyor hiç bilmiyorum. Girmek istemiyorum şu an bu konuya. Hop, burada bir kırık Chica var. Kırık Chica'nın yani çok da söyleyeceğim bir şey yok ama hani ne bileyim o sıkışma sahnesi, işte o Chica'nın bir şeyleri yerken masum bir şekilde Gregory tarafından sıkıştırılması falan. Bu muhabbetler güzel olduğu için hadi şuraya koydum. Montgomery Gator'ın şu tipi gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Looney Tunes karakteri gibi görünmüş. C'ye koydum.
Roxanne'in şu tipi bence çok güzel olmuş. A'ya koydum çünkü hani o gözlerini kaybedip böyle kör topal bir şekilde etrafta koşuşturması, atlaması falan bence hoş olmuş diye düşünüyorum. A'yı hak eder. Vanny karakteri o kadar güzel konsepti olup o kadar boşa harcanmış bir karakter ki gerçekten. Hani ne bileyim, Vanessa ile olan geçişleri falan hiç kullanılmadı neredeyse. Toplamda 3-4 diyaloğu var gene toplasan. Hani LoL'de eski karakterler olur ya, böyle bir 10 yıl önce çıkmış 3 tane karakterin diyaloğu var toplam. İşte Q atınca bir şey söylüyor, ulti atınca bir şey söylüyor mesela. Aynı onun gibi. 2-3 tane zaten repliği var. Çok da bir işe yaradığını düşünmüyorum. Hikayede gerçekten hani ana kilit unsurunun Vanny olmasına rağmen Vanny'yi çok az görüyoruz. Çok az hikayede yer verilmiş ve bence gerçekten oyunda önemsiz bir karaktere dönüştüğünü düşünüyorum. Hikayesel olarak değil, mekanik olarak gerçekten çok önemsiz bir karakter. Daha çok detay verilebilirdi, daha çok replik verilebilirdi diye düşünüyorum. Kendisini C'ye koyacağım bence. Hani ne bileyim, tasarımı bile daha güzel olabilirdi ya. Şu robot bence, şu robot Vanny'den daha güzel bir tasarım değil mi ya? <laughs> Music Man'in küçüğü çok da ne bileyim böyle küçük bir şekilde Music Man'in tasarlanması benim pek hoşuma gitmedi ama bu hani bu çan robotlarını biliyorsunuz değil mi? Çan oyuncakları bir tık onlara benzetmeye çalıştıkları için meh, güzel, C yeterlidir. Arkadaşlar bu son hani en azından uzun bir süre için son tier list videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım baştaki muhabbetimi dinlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.